Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'a devam ediyoruz. Yanımda Görkem var. Görkem hoş geldin.
Hoş bulduk.
O ne sessiz konuşuyor. <laughs> What? <laughs> Neyse bugün bir farklılık yapıp Critical Ops oynayalım dedik. Beraber imhaya gireceğiz. İyi oynayamıyoruz yani.
Sürpriz oyunumuz bu değil miydi?
Hatta resmen hiç iyi oynayamıyoruz. Aynen, bir ara sürpriz oyun demiştik bu.
Brawl Stars'ta ilk videomuzda galiba.
İlk videom Brawl Stars ilk videomuzdu sanırım, aynen. Neyse yani resmen hiç oynayamıyoruz gibi bir şey ama bugün sizlerle birlikte deneyeceğiz. Bakalım ne olur, neler yapabileceğiz. Of, en sevdiğim harita. Bu haritayı çok iyi biliyorum.
Beraber miyiz?
Evet. Bu haritayı çok seviyorum.
Oo hey, berabersek çok güzel olur.
Aynen.
Çok güzel.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Biz bomba kuranız değil mi?
Hadi bakalım. Evet, aynen.
Bomba bende yok tabii ki de.
Şunu alayım. Biraz sekecek ama olsun.
Ops, ops. Bu da benim aynı isimde.
Nereye gidiyoruz şimdi beyler?
Gidelim şuradan işte.
Oo, ortadan B'ye flash yedik.
2 dakikada flash almış. Flash aldılarsa silah almaya nasıl yetecek?
Oo, vuruldum.
Sıkıyorlar.
Şurada. Of, çok sekiyor. Şuraya pusayım.
Nice.
Yok yok. Deagle oynayamıyorum ben.
Tam kafadan.
Deagle çok sekiyor. <gasps> Orada orada orada. Solunda. Görkem. O değil, o senin. Evet. Görkem'in noobluğu. Görkem hadi kalk. Vur işte bu. Hadi be. Ya Görkem bir hit vurabildim.
Ops ops öldürmüş. Ops ops.
Bizimki ne yapıyor? Lan oğlum sol taraf. Bizimkiler delir. Vur lan. Abi bizim takım çok noob ve biz de aynı şekilde.
Collision.
Görkem orada acemilik yaptı. Şunu alacağım. Çok şey para harcamak istemiyorum.
Vaug muydu? Veug muydu? Neyse aldım.
Şimdi nereye gidiyoruz beyler? Hadi Görkem, bomba sende.
Ben de mi? Ha ha ha.
Görkem A'ya gidek gel. A daha açık gel.
Tamam.
Gel, oradan adam çıkıyor ya.
Nice.
Oo, orada adam var. Görkem gitme öyle üstüne.
Birini aldım. Birini aldım, bir daha var. Uy, 3 2 kişi, 2 kişi. Hadi be.
Tam kafadan vurdular. O seni tam kafadan.
Ama oğlum bizimki ne yap? Oh tamam, bizimkiler maşallah harika bir nooblar.
Bizimkiler derken?
Bizimkiler nooblukta üst bizim ya birkaç kişi işte Görkem hepsi.
Bizimki. Ki. Bir kişi var.
Hayır, hepimiz.
Vektörmüş ismi.
Ne? AKM alabiliyor muyum?
Vektör.
2. Aa, keşke AWP alayım ama bu haritada da AWP. Ne bileyim yani. Flash'ım da.
Abi
Flash almayı unuttum ya.
bomba kimde?
Bomba yine sende. Yok değil, sende değil.
Hayır. Nasıl taradılar beni ya.
Üstün aldım. Herkes bir yere baksın ya.
Bizimki bombayı boşa harcadı. Ops ops öldürmüş.
Of, bir mermisi. Tamam.
Hey! Gidiyor.
Bu AWP miydi o? AWP. Bombayı aldım.
Arkalanmaya gidiyor seni.
Mermisi var mı? Var.
Arkalanmaya.
Görkem A'da biri var mı?
Bakayım. Oo abi silah şekil.
Yerden buldum. Şimdi pusu olmasın mı?
Adamdan mı aldın sen şeyi? Bombayı.
Silahı mı? Aha kazandık.
Bombayı mı?
Kazandık.
Bombayı mı adamdan aldın?
Ya bizimki ölmüş, ondan üstünden aldım işte.
Tamam, tüfek pompalı, tüfek.
Şuradan bombalarımı alayım. Let's go.
Let's do this. Nereden de aklıma geldi?
Şöyle ben şuraya bakacağım.
Bomba, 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 bomba.
Ya abi o smoke kim attı ya? Sen mi attın Görkem?
Ay!
He?
Bende bomba yok ki atayım.
Smoke smoke. Bomba demedim. Şu adam orada işte.
Hayır, ben atmadım onu.
Adam orada. Tarayacağım.
Oy, harekat.
Boşu tarıyorum. İsmim de çok kötü. Çok küçükken koydum ismimi. Orada kimse yok sanırım. İlerliyorum ben de. Bomba bende mi? Değil. Abi olamaz.
Sen de olaydı şimdi kazanmıştık.
Belli olmazdı.
Oradalarda.
Bizim adam B'ye mi? Oo, bizimkini vurdular. Bıçakla aldım adamı.
P90'ı var abi.
Hadi be.
Hayır. Tam kafadan.
Adam tek attı ya. Ama bıçakla iyi aldım adamı ha. Şurada AWP'li. Uf, parama bakın.
Kaç?
11.000 liram vardı.
Benim 5000. Şimdi 2700 oldu.
Ben yine AWP aldım da şekilli AWP'm gitti. Şuraya smoke atmayın ya. Abi atmayın ya.
Adam göremiyoruz smoke'tan ya. Biraz daha ilerleyeceğim.
Lan burada mı?
Bak bir sürü bir şey attılar. Flash da attılar.
Boşuna şey yap.
Oradan adam gelmiyor sanırım. Ben de şöyle kenara geçeyim.
Hey yok yok, temiz temiz. Aa burada. Hayır. Ya ben şu mermiye ya.
Tamam. Aldılar bizimkiler adamı. No scope denedim de. Oğlum bizimki A'ya A'ya ya. Abi uzun yoldan B'ye git. Oo.
Biz kazandık.
Bak bu arkadan bizi vuracak da az kalsın ha.
Hı, adamlar onu diyorsun bir de. Takımlar yerde işte.
Evet.
P90 hayırlı olsun.
Ben de şunu alayım.
Birazdan.
Bunun P90'ını alacağız. Sevgili Görkem P90'ı aşıyor.
Ya. Ne yapıyorsun?
Nereye gidiyoruz? Ben orta mı?
Sen neredesin?
Şuradan gidiyorum ben.
Ha, orada mısın sen?
Ben A long'dayım. A long bakıyorum ben. Ama A long'da adam yok.
Ay kırmızı şey göründü.
Var mı? Ne oldu? Bizimki mi vurdu birini? Yok. Görkem şu önümdeki aynen o sensin. Orada adam var. Var mı? Var mı?
Yok. Birisi kurbana gitmiş. Ama onlardan.
Birisi aynen ölmüş de.
Ama onlardan.
Burada. Evet. Evet kör oldunuz şu an. Hiç tekliği de iyi kullanamıyorum ya.
Abi bombayı kur.
Şu sağ tarafta, sağ tarafta. Görkem dikkat et oraya. Öldürdü mü bizimki acaba?
Bomba kuruyor.
Ha, bomba kuruyor. İki kişiler. Üf, ikisini de aldım.
Hadi.
Görkem bombayı...
Ben şey yapıyorum.
Sen mi yap? Ben öldürdüler. Hadi. Ha, beni kim öldürdü lan?
Ah tamam. Ne bileyim.
Oo, chat.
Yine Ops Ops'u öldürdüm.
İyi ki chat'i kapatmışım. Küfür falan ediyorlar. Gördün mü yanda? Sende. Ben kapattım chat'i.
Ben de.
Bak şurada yanda küfür ediyorlar.
Niye?
Gördüm ben senden.
Ben görmedim. Oha ben P90'ımı alacak kadar alacak kadar şey yetti.
Aldın mı P90'ı?
Ya yine şey yapıyorlar, yine şey yapıyorlar yani.
A-Long'dan birine birkaç vurdum. Uy! Adamı headshot'ı çaktım.
Aa! Adam lan ne yapıyorsunuz?
Adam hala bomba derdinde.
O ikili öldürme yapmışım.
Birini daha öldürdüm ben.
Combo yapmışım.
Oo Görkem birine headshot atmışsın.
Ben kafadan sıkıyorum buradan. Buradan abi, buradan sıkıyorum bir yerlere.
Dur ben iki kişiyi aldım.
Şurada önüme adam çıkmazsa sevinirim.
Selam. O adam bombayı yerleştiriyormuş.
B'de mi?
Aa, yerleştirmiş, evet B'de.
Çöz çöz çöz, ben seni koruyorum, çöz.
Aa, adamı gördüm oradan B'ye yerleştireceğini.
Saklanayım da böyle gelip vurmaz. Silahım boşa gider. Oh iyi, tamam.
Abi ben orada sis yapmışlar. Sıkıyorum sıkıyorum, ikili öldürme dedi ya.
Ben yine A-Long gideceğim.
Ben yine P90. P90 git.
Sen de mi A-Long geliyorsun benimle? A-Long'a geliyorum benim peşimde.
Ha doğru, sen de giyiyorsun.
Şurada adam.
Şimdi
Birine vurdum bir hit.
yine şey sıkmış ya.
Bir hit vurdum adama.
Ya şeyle sniper yapıyor.
Görkem. Oo.
Bizim için şey yaptı. Bırak bırak bırak.
Oğlum çok kötü taradım ya.
Bırak. Bırak harika.
Şurada. İşte bu.
Of.
Birini aldım. Bak şu seni öldüren.
Hey. Ben onun.
Nereye bakıyor?
Tövbe estağfurullah.
Yok, bu muydu bilmiyorum ama buydu sanırım. 35 mermim kaldı, bir kişi var.
Oo, 10.000 param var.
Ve bomba da yerde sanırım, bakayım. Bomba yerde olması lazım. Aynen, bomba burada.
Abi senin kaç paran var?
Benim 7700 şu an.
10.000.
10.000 mi? Sen para harcamadın hiç. Of, bizimkiler vurdu.
Biz kazandık.
Güzel.
Oy çat atmış bir de.
Güzel gidiyoruz.
Agula.
Aynen güzel gidiyoruz.
Abi kaç dakika oldu?
Bakayım. 10 dakika.
Aa, P90.
10 dakika olmuş. İyi.
11 bin. Şimdi yeni P90 aldığım için bu kadar param oldu abi.
Dur dur dur. Ben bir AWP alacağım.
Abi bak.
Tamam. Ben de AWP aldım. 7700 param var hala.
Lan ben Ops'u takip ediyorum.
AWP'yi aldım, ben ilerliyorum.
Abi ama daha demin şey adam şey yapıyor.
Oo, çok pis taradı.
Hı?
Şurada.
Oha 24 canım kaldı.
Ama öl artık. Şurada sağ taraf.
O gün abi hani sen dün bir oyun yükledin ya.
Oo, bombayı yerleştirdiler. Aa, onu öldürdüler sanırım. Hadi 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 beyler.
B'de B'de.
Bu adamın elindeki silah ne? Şey, oto sanırım. M4, M20, M14 sanırım.
Bu B'de B'de.
B'de mi? Bizimkiler yedi onu. Öldürdünüz mü?
Başka biri bombayı imha et.
Görkem ha. Tamam. Okey. İyi.
Het.
Bir el daha mı var yoksa? Heh, kazandık.
Biz kazandık.
Neyse arkadaşlar, bugünlük yani bu videoluk bizden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kaç kişi? Uy, 10 kişi öldürüp birinci olmuşum. MVP benim.
Ben.
Oo, sen? Sen nerede? Sen de 3 kişi öldürmüşsün, oradasın.
Bu video bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görkem, son bir sözün var mı?
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Hı.
İşte neyse.
Critical Ops'u sevdiyseniz ve devamını istiyorsanız like atıp ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görkem, başka bir sözün var mı?
Yok.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Abi.
Hoşça kalın.